yirmirincisöz. İki makamdır. Birinci makam. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkûte. Bir zaman sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam bana dedi. Namaz iyidir. Fakat her gün her gün 5 defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. İşittim ki aynı sözleri söylüyor ve ona baktım, gördüm ki tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi alıyor. O vakit anladım. O zat o sözü bütün nüfus-u emmarenin namına söylemiş gibidir veya söylettirilmiştir. O zaman ben dahi dedim. Madem nefsim emmaredir, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım. Dedim, ey nefis, cehli mürekkep içinde, tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda söylediğin şu söze mukabil 5 ikazı benden işit. Birinci ikaz. Ey bedbaht nefsim! Acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'î senedin var mı ki gelecek seneye, belki yarına kadar kalacaksın? Sana usanç veren tevehhüm-ü ebediyettir. Keyf için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faidesiz gidiyor, elbette onun 24'ten birisini hakiki bir hayat-ı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek, usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. İkinci ikaz. Ey şikemperver nefsim! Acaba her gün her gün ekmek yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin, sana onlar usanç veriyor mu? Madem vermiyor, çünkü ihtiyaç tekerrür ettiğinden usanç değil, belki telezzüz ediyorsun. Öyleyse hane-i cismimde senin arkadaşların olan kalbimin gıdası, ruhumun ab-ı hayatı ve latifi Rabbaniyemin havai nesimini cezb ve celbeden namaz dahi seni usandırmamak gerektir. Evet, nihayetsiz teessürat ve elemlere maruz ve müptela ve nihayetsiz telezzüzata ve emellere meftun ve pürsevda bir kalbin kut ve kuvveti, her şeye kadir bir Rahim-i Kerim'in kapısını niyazla çalmakla elde edilebilir. Evet, şu fani dünyada kemali süratle vaveylâ-yı firakı koparan giden, ekser mevcudatla alakadar bir ruhun ab-ı hayatıysa, her şeye bedel bir mabudu bakinin, bir mahbubu sermedinin çeşme-i rahmetine namazla teveccüh etmekle içilebilir. Evet, fıtraten ebediyeti isteyen ve ebed için halk olunan ve ezeli ve ebedi bir zatın aynesi olan ve nihayetsiz derecede nazik ve letafetli bulunan zişuur bir sırrı insani, zinur bir latifi Rabbaniye, şu kasavetli, ezici ve sıkıntılı, geçici ve zulümatlı ve boğucu olan Ahval-i dünyeviye içinde elbette teneffüse pek çok muhtaçtır ve ancak namazın penceresiyle nefes alabilir. Üçüncü ikaz. Ey sabırsız nefsim! Acaba geçmiş günlerdeki ibadet külfetini ve namazın meşakkatini ve musibet zahmetini bugün düşünüp muzdarip olmak, hem gelecek günlerdeki ibadet vazifesini ve namaz hizmetini ve musibet elemini bugün tasavvur edip sabırsızlık göstermek hiç kâr-ı akıl mıdır? Şu sabırsızlıkta misalin şöyle bir sersem kumandana benzer ki, düşmanın sağ cenah kuvveti onun sağındaki kuvvetine iltihak etmiş ve ona taze bir kuvvet olduğu halde o tutar, mühim bir kuvvetini sağ cenaha gönderir, merkezi zayıflaştırır. Hem sol cenahta düşmanın askeri yokken ve daha gelmeden büyük bir kuvvet gönderir, ateş et emrini verir. Merkezi bütün bütün kuvvetten düşürtür. Düşman işi anlar, merkeze hücum eder, tarumar eder. Evet, buna benzersin. Çünkü geçmiş günlerin zahmeti bugün rahmete kalbolmuş. Elemi gitmiş, lezzeti kalmış. Külfeti, keramete iltihak ve meşakkati sevaba inkılap etmiş. Öyleyse ondan usanç almak değil, belki yeni bir şevk, taze bir zevk ve devama ciddi bir gayret almak lazım gelir. Gelecek günlerse madem gelmemişler, şimdiden düşünüp usanmak ve fütur getirmek, aynen o günlerde açlığı ve susuzluğuyla bugün düşünüp bağırıp çağırmak gibi bir divaneliktir. Madem hakikat böyledir, akıl isen ibadet cihetinde yalnız bugünü düşün ve onun bir saatini ücreti pek büyük, külfeti pek az, hoş ve güzel ve ulvi bir hizmete sarf ediyorum de. O vakit senin acı bir füturun tatlı bir gayrete inkılap eder. İşte ey sabırsız nefsim, sen üç sabırla mükellefsin. Birisi taat üstünde sabırdır, birisi masiyetten sabırdır, diğeri musibete karşı sabırdır. Aklın varsa şu üçüncü ikazdaki temsilde görünen hakikati rehber tut. Merdane ya sabur de, üç sabrı omzuna al. Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği sabır kuvvetini eğer yanlış yolda dağıtmazsan her meşakkate ve her musibete kafi gelebilir. Ve o kuvvetle dayan. Dördüncü ikaz. Ey sersem nefsim! Acaba şu vazife-i ubudiyet neticesiz midir? Ücreti az mıdır ki sana usanç veriyor? Halbuki bir adam sana birkaç para verse veyahut seni korkutsa, Akşama kadar seni çalıştırır ve fütursuz çalışırsın. Acaba bu misafirhane-i dünyada aciz ve fakir kalbine kut ve gına ve elbette bir menzilin olan kabrinde gıda ve ziya ve herhalde mahkemen olan mahşerde senet ve berat ve ister istemez üstünden geçilecek sırat köprüsünde nur ve burak olacak bir namaz neticesiz midir? Veyahut ücreti az mıdır? Bir adam sana 100 liralık bir hediye vaat etse 100 gün seni çalıştırır. Hulful vaat edebilir. O adama itimat edersin, fütursuz işlersin. Acaba hulful vaat hakkında muhal olan bir zat, cennet gibi bir ücreti ve saadet-i ebediye gibi bir hediyeyi sana vaat etse, pek az bir zamanda, pek güzel bir vazifede seni istihdam etse, sen hizmet etmezsen veya isteksiz, suhre gibi veya usançla, yarım yamalak hizmetinle onu vaadinde ittiham ve hediyesini istihfaf etsen, pek şiddetli bir tedibe ve dehşetli bir tazibe müstahak olacağını düşünmüyor musun? Dünyada hapsin korkusundan en ağır işlerde fütursuz hizmet ettiğin halde cehennem gibi bir hapsi ebedinin havfı en hafif ve latif bir hizmet için sana gayret vermiyor mu? 5. İkaz. Ey dünyaperest nefsim! Acaba ibadetteki füturun ve namazdaki kusurun, meşagil-i dünyevinin kesretinden midir? Veyahut derdi maişet meşgalesiyle vakit bulamadığından mıdır? Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Sen istidat cihetiyle bütün hayvanatın fevkinde olduğunu ve hayat-ı dünyeviyenin levazımatını tedarikte, iktidar cihetiyle bir serçe kuşuna yetişemediğini biliyorsun. Bundan neden anlamıyorsun ki vazifeyi asliyen hayvan gibi çalışmak değil, belki hakiki bir insan gibi hakiki bir hayatı daime için sa'i etmektir. Bununla beraber meşagili dünyeviye dediğin çoğu sana ait olmayan ve fuzuli bir surette karıştığın ve karıştırdığın malayani meşgalelerdir. En elzemini bırakıp güya binler sene ömrün var gibi en lüzumsuz malumatla vakit geçiriyorsun. Mesela Zuhal'in etrafındaki halkaların keyfiyeti nasıldır ve Amerika tavukları ne kadardır gibi kıymetsiz şeylerle kıymetdar vaktini geçiriyorsun. Güya kozmografya ilminden ve istatistikçi fendinden bir kemal alıyorsun. Eğer desen beni namazdan ve ibadetten alıkoyan ve fütur veren öyle lüzumsuz şeyler değil, belki derdi maişetin zaruri işleridir. Öyleyse ben de sana derim ki, eğer 100 kuruş bir gündelikle çalışsan, sonra biri gelse dese ki, gel 10 dakika kadar şurayı kaz, 100 lira kıymetinde bir pırlanta ve bir zümrüt bulacaksın. Sen ona Yok, gelmem. Çünkü 10 kuruş gündeliğimden kesilecek, nafakam azalacak desen ne kadar divanece bir bahane olduğunu elbette bilirsin. Aynen onun gibi. Sen şu bağında nafakan için işliyorsun. Eğer farz namazı terk etsen, bütün sayin semeresi yalnız dünyevi ve ehemmiyetsiz ve bereketsiz bir nafakaya münhasır kalır. Eğer sen istirahat ve teneffüs vaktini ruhun rahatına, kalbin teneffüsüne medar olan namaza sarf etsen, o vakit bereketli nafakayı dünyeviye ile beraber senin nafakayı uhreviyene ve zad-ı ahiretine ehemmiyetli bir menba olan iki madeni manevi bulursun. Birinci maden, bütün bağındaki yetiştirdiğin çiçekli olsun meyveli olsun her nebatın, her ağacın tesbihatından güzel bir niyetle bir hisse alıyorsun. Haşiye, bu makam bir bağda, bir zata bir derstir ki bu tarzla beyan edilmiş. İkinci maden, hem bu bağdan çıkan mahsulattan kim yese, hayvan olsun, insan olsun, inek olsun, sinek olsun, müşteri olsun, hırsız olsun, sana bir sadaka hükmüne geçer. Fakat o şartla ki sen Rezzak-ı Hakiki namına ve izni dairesinde tasarruf etsen ve onun malını onun mahlukatına veren bir tevziat memuru nazarıyla kendine baksan. İşte bak, namazı terk eden ne kadar büyük bir hasaret eder, ne kadar ehemmiyetli bir serveti kaybeder ve saye pek büyük bir şevk veren ve amelde büyük bir kuvve-i manevi temin eden o iki neticeden ve o iki madenden mahrum kalır, iflas eder. Hatta ihtiyarlandıkça bahçecilikten usanır, fütur gelir, neme lazım der. Ben zaten dünyadan gidiyorum, bu kadar zahmeti niçin çekeceğim diyecek, kendini tembelliğe atacak. Fakat evvelki adam der, daha ziyade ibadetle beraber saye helale çalışacağım. Ta kabrime daha ziyade ışık göndereceğim. Ahiretime daha ziyade zahire tedarik edeceğim. Elhasıl ey nefis, bil ki dünkü gün senin elinden çıktı. Yarınsa senin elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. Laakal günün bir saatini ihtiyaç akçesi gibi hakiki istikbal için teşkil olunan bir sandukçayı uhreviye olan bir mescide veya bir seccadeye at. Hem bil ki her yeni gün sana hem herkese bir yeni alemin kapısıdır. Eğer namaz kılmazsan senin o günkü alemin zulümatlı ve perişan bir halde gider. Senin aleyhinde alemi misalde şehadet eder. Zira herkesin her günde şu alemden bir mahsus alemi var. Hem o alemin keyfiyeti o adamın kalbine ve ameline tabidir. Nasıl ki aynende görünen muhteşem bir saray, aynenin rengine bakar, siyahsa siyah görünür, kırmızıysa kırmızı görünür. Hem onun keyfiyetine bakar. O ayne şişesi düzgünse sarayı güzel gösterir. Düzgün değilse çirkin gösterir. En nazik şeyleri kaba gösterdiği misüllü, sen kalbinle, aklınla, amelinle, gönlünle kendi aleminin şeklini değiştirirsin. Ya aleyhinde ya lehinde şehadet ettirebilirsin. Eğer namazı kılsan, o namazınla o alemin sani zülcelaline müteveccih olsan, birden sana bakan alemin tenevvür eder. Adeta namazın bir elektrik lambası ve namaza niyetin onun düğmesine dokunması gibi o alemin zulümatını dağıtır. Ve o hercü merci dünyeviyedeki karmakarışık, perişaniyet içindeki tebeddülat ve harekat, hikmetli bir intizam ve manidar bir kitabeti kudret olduğunu gösterir. Allahu nurus semavati vel ard, ayeti pür envarından bir nuru senin kalbine serper. Senin o günkü alemini o nurun inikasıyla ışıklandırır. Senin lehinde nuraniyetle şehadet ettirir. Sakın deme, benim namazım nerede, şu hakikati namaz nerede? Zira bir hurma çekirdeği, bir hurma ağacı gibi kendi ağacını tavsif eder. Fark, yalnız icmal ve tafsille olduğu gibi, senin ve benim gibi bir aminin velev hissetmezse namazı, büyük bir velinin namazı gibi şu nurdan bir hissesi var. Şu hakikatten bir sırrı vardır. Velev şuurun taalluk etmezse, fakat derecata göre inkişaf ve tenevvürü ayrı ayrıdır. Nasıl bir hurma çekirdeğinden ta mükemmel bir hurma ağacına kadar ne kadar meratip bulunur, öyle de namazın derecatında da daha fazla meratip bulunabilir. Fakat bütün o meratipte o hakikati nuraniyenin esası bulunur. Allahümme salli ve sellim ala men kâle, Es-salatu imâdü'd-din ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in.